Adamlar Türkçe dublajı şimdi yaptı, bana kızmayın arkadaşlar.
Kalk Sonic. Kalk.
Resmen her şey çöküyor.
Nine sana ihanet etti. Bizi ölüme terk etti.
Zıpla!
Güç benim elimde. Bununla Grim'i dönüştürebilir ve onu cennetime çevirebilirim.
Neyin peşindeyse dünyanın parçalanmasına neden oluyor.
Grim parçalanıyor. Neyi atlıyorum?
Yumurtanya'ya döndüğüme sevineceğimi düşünmezdim.
O sensin. Senin enerjinin peşinde.
Şehre güç sağlayan enerjinin aynından onda da var. Yakalayın.
Nine'ı durdurmak için biraz yardıma ihtiyacım var. Dayan, geldim.
Yoksa onlar...
Metal ölüm kuşları, evet.
Hemen bahçemden çekip gidin.
Hey, yardım ediyorsunuz.
Bu çılgın tilkiyi durduramazsak ortada ne Yumurtanya kalacak ne de biz kalacağız, anlıyor musun?
Ama Nine beni ele geçirirse buradaki herkesin işi biter.
Burası benim dünyam. Siper alın.
Hadi Nine'a öğretelim. Bizden birine bulaşmak hepimize bulaşmak demektir.
Saldırın. Hızlan yoksa o dayanamayacak.
Dayan Sonic!